Birinci sırada diyet. Hasta tuzsuz diyet almalıdır. Ve bu hastaların zayıf olması bizim için bir avantaj. Çünkü zayıf hastalar bu kapak problemlerinin getirdiği yükü daha rahat tolere edebilmektedirler. O yüzden kilo yapıcı karbonhidrat, yağ ve şeker bunlardan kısıtlama yapılması gerekir. İkinci sırada ilaç tedavisi. Doktorun hastanın özelliğine göre uyguladığı, her hastaya tabii hastasına göre uyguladığı ilaç tedavisi önemlidir. Üçüncü sırada enfeksiyonlardan korunmak. Bu romatizmal aktivasyonun önlenmesinde ve bakteriyel endokardit riskinin önlenmesinde antibiyotik tedavisi önemlidir. Yani diş çekimi öncesi veya herhangi bir ameliyat öncesi, yani mesela safra kesesi ameliyatı veya apandis ameliyatı veya bir apse drenajı gibi kana mikrop karışabilecek operasyon öncesi antibiyotik profilaksisi önemlidir. Tabii bu hastaların takibinde eko önemli. Ekokardiyografi ile takipte seçilmiş hastalara mitral balon valvuloplasti veya aorta önerdiğimiz valvuloplasti yapılabilir ve tabii ki gerektiğinde cerrahi tedavi de uygulanabilir.